Ayın dünyaya en yakın olduğu konumdayken görülen ve süper ay olarak bilinen dolunay Osmaniye'de görsel şölen oluşturdu. Osmaniye semalarında izleyenlere görsel şölen sunan dolunay parlaklığıyla geceyi gündüze çevirdi. Gökyüzünde saçtığı parlaklığıyla göz kamaştıran süper ay ortaya kartpostallık görüntüler çıkardı. Süper ay kent genelinde seyri doyumsuz görüntüler oluştururken ortaya çıkan manzarada izleyenleri mest etti. 2022 yılının en büyük dolunayı olan Süper Ay, Türkiye saatiyle 21.38'de görülmeye başladı. Parlaklığı ve yavaş yavaş turuncudan beyaza dönen renkleriyle izleyenleri mest eden dolunay, bu gece dünyadan ortalama 363.300 kilometre olan uzaklığıyla en yakın konuma geldi. Dünya ile Ay arasındaki mesafenin kısalması sonucunda görülen Süper Ay, bu akşam normal dolunaydan daha büyük haliyle daha fazla ışık saçtı. Süper ay nedir? Ayın normalde olduğundan çok daha büyük ve parlak görülmesi olayı süper ay olarak adlandırılıyor. Ayın dünya etrafındaki yörüngesi elips şeklinde olduğu için yer küreye mesafesi yıl içinde değişiyor. Dünyaya en yakın olduğu zaman ay, dolunay haline yakınsa süper ay meydana gelir.